Biz yuva sahibi olmak isteyen insanlarız. Ve şunu biliyoruz. İsterlerse çözerler. Bunu çok iyi biliyoruz.
Yıllarca biriktirdik helal lokmamızdan kısarak. Atış bu dediler, güven dediler, biz de inanarak. Şantiyeler sustu, umutlar yandı betonun içinde. 3500 aile, 150 bin kalp aynı dert içinde. Evimiz bitsin dedik, umutlarımız bitti. Atış Yapı hesap ver, adalet istiyoruz şimdi. Devlet duysun sesimizi, halk uyansın birlikte. İsterlerse çözerler, biz inanıyoruz yine.
Ya. Smart 5, Smart 5, Babylon 1 2 3. Her proje bir yara, her biri ayrı bir iç. Carrefour gölgesinde kayboldu haklarımız. Biz ticaret yapmadık, yuva kurmak tek arzumuz. Babylon 3'ün arsası vicdanın testidir. Satılmış 12 gün kala, bu nasıl iştir? Paranın izi sürülsün, kim aldı kim verdi? Bizim alın terimiz orada, vicdan bunu derdi.
Evimiz bitsin dedik, umutlarımız bitti. Atış Yapı hesap ver, adalet isteniyor şimdi. TMSF bak bize, tasfiye değil tamamlama. Biz hakkımızı isteriz, yük değiliz devlete asla.
Biz yuva sahibi olmak isteyen insanlarız. Ve şunu biliyoruz. İsterlerse çözülür bu iş. Atış Yapı hesap ver. Adalet.